Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yargı dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yargı dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de yargı ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir dizi arkadaşlar. Peki final bölümünde neler yaşanacak biliyorsunuz. Kanal D'nin efsane dizisi Yargı final yapacak bu sezon ve final bölümünde ise tabii ki de Ilgaz'ın kaçırılma olayı konuşulacak ve Ilgaz tabii ki de bu final bölümünden bir gün önce büyük bir ihtimalle kurtulacak arkadaşlar. Ve kurtulduğu zaman tabii ki de kendisine bunları yaşatanların bir bir peşine düşecek. Final bölümüne kadar arkadaşlar bu olayları çözeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de Yargı dizisi ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Yargı dizisi hiç final yapmasın, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.